İbnArabi Fütuhat-ı Mekkiye'de şöyle söylüyor. İnsan hakikatle karşılaştığında güçlenmez, rahatlamaz, genişlemez. Aksine daralabilir diyor. İbn Arabi'nin bu sözü genellikle yanlış yerden okunuyor. Sanki insan bir bilgelik seviyesine ulaşır, sonra kelimeler yetersiz kalır ve bir dinginlik doğar zannediliyor. Oysa burada anlatılan hal huzur hali değildir. Bu bir taşıyamama halidir. Hakikat insanın kapasitesini aşar. Dil bu yüzden düşer. Yoksa insan konuşmak istemediği için falan değil yani. Çünkü insan çoğu zaman hakikati aradığını söylüyor. Ama hakikat ortaya çıktığında onu taşıyacak bir benlik yapısına sahip olmuyor. İşte İbn Arabi'nin hayret dediği şey, e, onun e, çok önemlidir onun için hayret. O hayret bilmenin zirvesi değil, bilmenin çöktüğü noktadır. İnsan bildiği şeylerle ayakta durur. E, nedir bunlar? Tanımlar, kavramlar, açıklamalar. Bunlar insanın dayanaklarıdır. Bunlar çöktüğünde insan boşlukta kalıyor. Bu boşluk ferahla, ferahlatıcı bir yer değil. Gerilimli bir yer. Hani diyoruz ya hakikate ulaş, ulaşsam keşke. Ne rahatlarım diyoruz ya. E, tam olarak öyle olmuyor. Bu noktada Kierkegaard'ı devreye sokacağım. Kierkegaard'a göre insanın temel problemi cehalet değil. Asıl problem hakikat karşısında duyulan varoluşsal sıkıntıdır. E, Kierkegaard işte buna kaygı diyor. Ama bu tabii ki psikolojik bir huzursuzluk hali değil. Bu insanın kendi imkanlarıyla yüz yüze gelme hali. Kierkegaard'ın kaygı diye bahsettiği şey insanın yanlış yapma korkusu değil. İnsanın doğruyu taşıyamama korkusudur. İşte İbnArabi ile Kierkegaard burada aynı noktaya bakıyor. İnsan hakikate yaklaşınca rahatlamaz, gerilir yani. Çünkü hakikat insanın kurduğu benliği tehdit eden bir şeydir. Hani doğruyu söyle deriz ya, birini zorlamışızdır mutlaka hepimiz hayatımızda bir kez. Doğruyu söyle ya. Hani biliyorsun doğrusu o değil. Israr ediyorsun, doğruyu söyle kardeşim. Ondan sonra karşındaki de senin hakikate vereceğin tepkiyi biliyor. Hakikati kabul edemeyeceksin. Bu yüzden sana doğruyu söylemiyor. Bu şekilde de düşünebilirsin bunu. Ee, biz işte göklerdeki hakikati böyle kurcalıyoruz, ediyoruz. İşte parmaklıklara böyle ellerimize vuruyoruz. İşte gerçeği öğrenmek istiyorum, gerçeği bilmek istiyorum. Hakikatim nedir diyoruz. Zaten onlar da sana işte ergenlik çağında veya gençlik çağında bunu söylemiyorlar. Söylememişler ki onu en azından taşıyabilecek bir deneyime sahip ol. O yükü kaldırabilecek en azından deneyimin olsun. İşte o zorladığımız kişi doğruyu bir söyler. Ondan sonra birden böyle öfkeleniriz veya işte içimize çökeriz. Ee, büyük kavgalar bu hakikat söylendikten sonra çıkmıştır. Büyük ayrılıklar. Ee, işte diyorum ya, alemin hakikatlerinde de Hak Teâlâ'nın hakikatlerinde de zorluyoruz zorluyoruz, parmaklıkları böyle silkeliyoruz ama e, bize söylenecek, bize gönderilecek hakikat acaba bizim kabul edebileceğimiz bir şey mi? E, bir de şöyle bir durum vardır hakikatle aramızda. Hakikat geldiğinde şey gibi düşünürüz biz. Birden aydınlandı, huzurlandı, mutlu oldu, içindeki sıkıntılar kayboldu, ferahladıkça ferahladı, günden güne ferahladı gibisinden bir şey algılıyoruz. Sanki hepsi birden oluyormuş gibi. Önce bir hakikat gelsin, önce bir hakikat sarsın, önce bir o küçük odaları bir genişletsin, önce bir anla, ha de yani bu bilmediğim şeylermiş bunlar, benim düşüneme, düşün, bunlar benim düşündüğüm gibi değilmiş falan de, sonra onların zorluklarını yaşa. Bu bir süreç yani. Anlatıyoruz yani, Kur'an'da geçiyor Hazreti Musa ile Hızır'ın karşılaşması. Aslında bu konuya da yakın bir konu. Çünkü Hazreti Musa o zaman Rabbinden hakikatin daha da hasını diliyor. Ama bir şahsiyet çıkıyor karşısına. Bir peygamberin aklının eremeyeceği kadar ileri gitmiş bir kemalat derecesinde düşüncesi geleceğe tutunan bir kişiyle karşılaşıyor. Ve Musa açıkça belirtiliyor yani hayal kırıklığına uğruyor, bir şok geçiriyor yani. Hani şey demiyor ki orada Kur'an'da hani Musa çok rahatladı bu gerçekleri öğrenince gibi bir durum olmuyor. İşte bize hakikat bütüncül gelen bir şeymiş gibi düşünüyoruz hep. Ama öyle değil yani. Hakikat insanın kurduğu benliği tehdit eden bir şey. İnsan kendini çünkü bir hikayeyle ayakta tutuyor değil mi? Geçmişiyle, kimliğiyle, rolleriyle. Ama hakikat geldiğinde bu hikaye yeterli olmaktan çıkıyor. Geçen dedik ya İbnArabi diyor ya alem sende dürülmüştür. Ee, dediği yer e, işte insanın bu yükle ilk kez yüzleştiği noktadır. Bu yük bir güç değildir. Bu yük bir ağırlıktır. E, Kierkegaard diyor ki insan kendisi olmaya zorlandığında sıkışır diyor. Çünkü kendisi olmak alıştığı benliği aşmayı gerektiriyor. İnsan bu yüzden işte sürekli ertelemek istiyor. Düşünmek ister ama yüzleşmek istemez. Anlamak ister ama taşımak istemez. İşte hakikat burada bir bilgi değil, bir durum haline dönüşür. Dedik ya İbn Arabi'nin hayreti önemlidir, Kierkegaard'da da kaygı önemlidir. Ama ikisi de aynı eşikte duruyor. Yani insan kendi sınırları fark et, kendi sınırlarını fark ettiği anda sarsılır. Bu sarsıntı da düşündüğümüz gibi bir aydınlanma hali değil, bir çözülme halidir. İşte bu çözülmeyi de biz zayıflık zannediyoruz veya başarısızlık zannediyoruz. Oysa bu hal e, hakikate yaklaşmanın doğal bedelidir. İşte Kierkegaard'a göre okuduysanız insan ya bu bedeli kabul eder ya da kendini oyalayacak bir sistem kurar. Nedir o sistem? İdeolojiler, işte kesinleşmiş inançlar, hazlar, gündelik telaşlar. Bunların hepsi hakikatin yarattığı gerilimi Bastırma yollarıdır aslında Kierkegaard'a göre. Ee, ve bu bastırmayı kabul etmez Kierkegaard. O insanın bu gerilimden geçmesini ister. Çünkü hakikat rahat bir zihin halinde açılmaz ki. İnsan bu yüzden sürekli bir daralma yaşar. Ne eski benliğine dönebilir hakikat arayışında ne de yeni bir zemine bir türlü yerleşemez. Bu arafta kalmışlık, arada kalmışlık hali e, biz modern insanın dervişlik tarifine de benziyor. Eminim ki hepimiz bunu hissediyoruz. İşte Kierkegaard buna uçurumun başında durmak. İnsan atlayıp atlamayacağını bilmez. Ama orada durur. Ve orada durmak bile zaten başlı başına bir gerilimdir. O uçurum İbn Arabi'de de aklın sınırı olarak düşünün. Aklın sınırında dururuz. Aklın bittiği yerde. Hakikat başlamaz. Bitmiş gibi de hiç görünmez. Bu yüzden insan zorlanır hakikat yolculuğunda. Ve tabii ki kendini de iyi hissetmez. Bir ferahlık hali gelmez. Hakikate bir adım kalmış, oh harika hissediyorum gibisinden bir durum asla olamaz. Bu iyi hissetmeme hali e, tabii ki yanlış bir yolda olunduğunu göstermiyor ki. Aksine e, hani doğru eşiğe gelindiğini bile gösterebilir yani öyle bile diyebiliriz. Ama tabii ki de bu eşik kimsenin uzun süre kalmak istemediği bir yerdir. Çünkü burada tutunacak bir kimlik yoktur. Bir kesinlik yoktur. Bir açıklama yoktur. Sadece insanın kendisi vardır. Ve bu e, sanıldığı kadar kolay bir şey değildir yani. Bizler hakikati istiyoruz ya ama hakikatin kendisinden ne isteyeceğimizi hiç hesap etmiyoruz. Hakikat, al sana hakikat. Hakikatten ne isteyeceksin? Bu yüzden çoğu insan hakikatin eşiğine geliyor, hatta onunla karşılaşıyor. Ama orada duruyor. Ve sonra da geri dönüyor. Başka şeylerle oyalanıyor. Çünkü hakikat insanın kendine yüklediği en ağır şeydir. Ben hep şuna inanırım. Ee, modern çağda hakikati tanımak insana kolaylaştırılmıştır. Tıpkı peygamberin ahir zaman e, hadislerinde bahsettiği gibi hani onların imanlarını elinde tutması çok zor bir durum olacak diye bir hadis var ya. Tam olarak hadisi hatırlamıyorum ama siz oh ne güzel rahatsınız. Onlar imanlarını elinde tutmak için inanılmaz bir çaba sarf edecekler. Diyor ya, aynı onun gibi bir şey. Ee, öyle düşünün ve bu güruhtaki insanlara, yani bizlere, modern çağ insanlarına bazı şeyler çok kolaylaştırılmış. Ee, bir acı yaşıyoruz mesela. Hani bin sene evvel bir tane sufi hani kırk senesini çilehanede geçirse ona verilmeyecek ödül bize veriliyor aslında. Fakat onunla karşılaştığımızda ya tanıyamıyoruz ya da onu beğenmiyoruz. <laughs> Hani aklıma şey geldi. Bir tane sokak röportajı var ya, kadına diyorlar ki Allah ilk neyi yaratmıştır diyor. Bilmiyorum diyor. Adam da cevabını veriyor. Kalemi yaratmıştır diyor. Kadın da ne kalem mi? Hani <laughs> şey <laughs> beğenmiyor yani. Bizim halimiz işte bu. Hakikatin bize verileceğine de inanmıyoruz ki. Böyle önünde gezip dolaşıp duruyor aslına bakarsan. Evet, insan hakikatle karşılaştığında geri çekiliyor. Ama bu geri çekilme korkudan değil. Bu kendi taşıyabileceğinden fazlasıyla yüzleşmenin yarattığı bir gerilim aslında. İşte bu gerilimi edebiyatta en çıplak haliyle gördüğümüz yerlerden biri de Dostoyevski'nin Yeraltından Notları. Ee, Yeraltından Notlar'da bahsedilen yeraltı insanı aslında hasta değildir. Zayıf da değildir. Ee, problemi şudur. Fazla farkındadır. İşte Dostoyevski'nin yarattığı bu karakter hayatı yanlış yaşadığı için değil, hayatı fazlaca açık gördüğü için acı çekiyor. O yeraltı insanı insanın kendini rahatlatan yalanlarına sığınmaz. Masallara inanmaz. Ahlaki düzenin onu kurtaracağına güvenmez. Psikolojik dengeye de hiç sığınmaz. Çünkü her açıklamanın, her sözün arkasındaki boşluğu görür. O kadar gözleri açıktır. İşte Kierkegaard'da kaygı dedik ya. İşte bahsettiğimiz kaygının edebi karşılığı bu. İnsan yanlış yaptığı için değil, doğruyu net biçimde gördüğü için sıkışır diyor ya Kierkegaard. Yeraltı insanı bu yüzden hareketsizdir. Ama bu tembellik değildir. Bu yapmanın anlamsızlığını görmekten doğan kilitlenme hali. İşte İbn Arabi'nin hayret dediği hale de benziyor bu. İnsan artık bildiği şeylerle e, sendelemeye başlar hayatın içinde. Bilmekle sendeler. Yeraltı insanı bir de sürekli düşünür. Ve bu düşünme onu ileri taşımaz. Aksine onu yerin altına iter. Bu yeraltı bir mekan değildir ama. Bu insanın kendi bilincinde sıkıştığı bir yer. Kendi yeraltı. İbn Arabi'nin çizdiği insan tipiyle işte e, o hayretli insan tipiyle burada bir kesişim var. İnsan alemi içinde taşıdığını fark ettiğinde artık dışarıya yaslanamaz yani. Yeraltı insanı tam olarak bunu yaşıyor. Artık suçu dışarıya atamıyor. Topluma, sisteme, başka insanlara, dün dedik ya bahanelere sığınmazlar. Her şeyin kendinde düğümlendiğini hisseder. Ve bu his onu hiç ama hiç rahatlatmaz. Kierkegaard'ın dedik ya, insan kendisi olmaya zorlandığında kaygı duyar. İşte yeraltı insanı kendisi olmaya zorlanmıştır. Ama bu kendilik romantik bir özünü bulma hikayesi değil. Bu çıplak bir yüzleşme. İnsan kendi içindeki çelişkileri fark ettiğinde e, onları hemen çözemiyor. Hatta çoğu zaman çözmek de istemiyor. Yeraltı insanı bu yüzden sürekli çelişir. Kendi söylediklerini bozar. Kendi fikirlerini küçümser. Kendi acısını bile sabitleyemez. İşte bu tutarsızlık bir karakter kusuru değildir. Bu hakikatle temasın yarattığı bir basınçtır. Ben bunu kendi hakikat yolculuğumda yaşadım. Ee, Hani buraya kadar böyle hep böyle anlattık anlattık. Biraz daha böyle ele alalım, yani elimize alalım ne anlattığımızı. Kendi deneyimimden size anlatayım. Benim yaşadığım şuydu. E, sabit görüşlerim ve sabit inançlarım vardı. Onları değiştirmek benim için küfürdü yani. Kesinlikle değişmezdi. Daha sonra ben bu hakikat yolculuğuna çıktığımda kendimin e, bu yolculukta sürekli fikir değiştirmeye başladım. Hangi fikirde ne hissediyorum? Çünkü ben şunu anladım, ben şahsiyetim var zannediyordum ama bir şahsiyetim olmadığını anladım. O sebeple yeni bir şahsiyet inşa etmek için tutarlı olmayan bir şekilde e, ana fikirlerimi, inançlarımı sürekli değiştiriyordum. Bu çevremde inanılmaz bir rahatsızlık yaratıyordu. Yani çevremdeki insanlar tarafından küçümseniyordum. Hani, hani olur ya, salak lan bu, aptallaştı iyice falan gibi bir durum. Hani ona inanıyordu, şimdi buna inanıyor. Bunu düşünüyordu, şimdi bunu düşünüyor. üç yüz altmış derece dönmüş. İşte döneklikle suçlandım. Psikolojisi bozulmuş bile dediler. Ama ben kendi çapımda eğleniyordum açıkçası. Çünkü kendimi inşa edecek tuğlaları seçiyordum. Ve seçtiğim tuğlaları koyduğumda nasıl anlıyordun diye sorarsan, e, hissediyordum diyelim. İyi hissetmek değil. İşte bu oldu. İşte bu da oldu. İnsanlara iyi davran. Koyuyorsun tuğlayı, e, kimsenin kalbini kırma. Koyuyorsun tuğlayı, bir bakıyorsun ki kimsenin kalbini kırmayınca e, insanlar seni rezil rüsva ediyor. Kalbini kırma, bunun kalbini kırma. Seni bir araç olarak görmeye başlıyor. İnsan olarak bile görmüyorlar. O yüzden o tuğlayı çıkar. Sınırlarını belirle. Gerektiği zaman kalp kır. Bu şekilde bir inşadan bahsediyorum yani. Dışarıda nasıl göründüğüm benim için önemli değildi. İnsanlar zaten sürekli konuşur. Başarılı olduğunuzda dahi e, sizin hakkınızda konuşuyorlar. Bırakın böyle zavallıymışsın gibi konuşsunlar. Zaten Hazreti Peygamber'in bir hadisi şerifi var ya, diyor ya, hani insanlar, tam oradaki kelimeyi unuttum. Şöyle tarif edeyim. İnsanlar size Mecnun diyene kadar ibadet edin. Yani burada bahsedilen şey aslında bu hakikat yolculuğu. Hani şu şöyle bir hali değil yani. İşte öz bakımın yapılmamış, kıyafetler kirli, Mecnun ya bu gibisinden bir şey değil. Hazreti Peygamber'in en küçük sözünde bile, peygamberlerin en küçük sözlerinde bile hikmetler var. Yani neyden bahsediyor? Az önce bahsettiğim şeyden bahsediyor. İnanç sistemlerini geliştirdikçe tutarlılığın azalıyor. Tutarlılığın azaldıkça insanlar seni bir Mecnun gibi görüyor. Aklı başında değilmiş gibi görünüyor. Tabii bunun bittiği bir zaman da var. Artık inşaatın bittiği, tamam olduğu dediğim bir zaman da var. E, artık içeriği döşemeye başlıyorsun. O da bitmiyor yani. Bayağı böyle <laughs> çok uzun bir yolculuk yani bu. Ama bırakın ne istiyorlarsa söylesinler, değil mi? Varoluşsal daralmanın e, resim sanatındaki en yalın karşılıkların karşılığından birini size örnek vereceğim. Mark Rothko'nun No on dört çalışması. Bu tabloya baktığınızda fark ettiğiniz şey bir şeylerin eksik olduğudur. Figür yok, hikaye yok, sahne yok. Ama bu eksiklik bir e, yokluk, yoksulluk hali değil. Bilinçli bir geri çekilme. Rothko bu resimde hiçbir şey anlatmaz. Çünkü anlatmanın taşıdığı ağırlığı, anlatmanın taşıdığı ağırlığı hafiflettiğini bilir. Renkler üst üste biner ama birleşmez. Alanlar temas eder ama netleşmez. İnsanın bu tablo karşısında yaşadığı şey anlamaya çalışmak değil. Bir süre sonra anlama isteğin düşüyor zaten. Ortaya bir gerilim kalıyor. Bu gerilim de e, Kierkegaard'ın kaygı, İbn Arabi'nin hayret dediği şeyle örtüşüyor. İnsan baktığı şeyi açıklayamaz ama oradan da kopamaz. Kierkegaard'ın tarif ettiği işte o kaygı sıkışma halinin görselleşmiş halini düşünün yani bunun. İnsan kendini güvende hissedeceği bir anlam zemini bulamaz ama kaçacak bir yüzey de yok yani. Rothko'nun bu resmi bu yüzden rahatsız edici bir resim. Çünkü izleyiciyi edilgen bırakmıyor. Onu açıklama yapmaya da zorlamıyor. Sadece şunu dayatıyor. Buradasın ve bu durum çözülmeyecek. İşte bu resim bize şunu gösteriyor. Hakikat bazen figürle anlatılmaz. Bazen düşünceyle taşınamaz. Ama ağırlığı da hissedilir. İnsan bu noktada güçlenmez. Ama yerinden de oynar. Bu yüzden Rothko'nun resimleri bakıldıktan sonra, geneldeki Rothko'nun resimleri bakıldıktan sonra konuşulmak istenmez. Çünkü kelime geldiği anda oradaki basınç azalacak. İnsana bir cevap vermiyor bu resim. Ben şuyum demiyor ama insanı kendi kap- taşıma kapasitesiyle baş başa bırakıyor. Yani hani oluyor ya, günümüz modern sanatında örneklerini görüyoruz. Adam alıyor karpuzu, bu gerçek yani, fırlatıyor duvara. Ondan sonra insanlar da alkışlıyor. İşte bu sanatmış gibisinden. Ee, neden böyle bir şey var günümüzde? Başka bir adam daha var. Ee, mürekkep var. Mürekkebe haladı koyuyor. Haladı sallıyor. Halat kağıda rastgele bir şeyler çiziyor. İşte insanlar hayretle izliyor. Bu bir sanat değil. Bu bir sektör. Neyin sektörü? Rothko yaptıysa biz de yaparız kardeşim. Onunki sanattıydı da bizimkisi sanat değil mi? Ama onlarınki sanattı, seninki sanat değil. Çünkü Monet'in tablolarına bakın, fakirleşmeye, çökmeye başladıkça o karakterleri, figürleri darmadağın olur. Öcü böcü olur. Rothko da şey demiyor yani o dönemin sanatkarları. İşte ulan iki renk çizeyim de bunlar birbirine düşsün demiyor. Zaten Rothko'nun amacı şu. Resme bak kardeşim. Evet diyorsun. O resimde hiçbir şey yok. Ama diyor sen bir şey bulmaya çalışacaksın diyor. Ama ki bulamayacaksın. Diline kelime gelecek, söyleyemeyeceksin. Çünkü bir araya gelmiş iki renkten sonsuz anlam da türetilebilir. Bunda hiçbir şey yok da denebilir. İşte buradaki amaç bu. Modern sanat bunun taklidini yapıyor.
E, belki de bizim bilmediğimiz bir karşılığı vardır. Hiçbir şeyi küçümsemeyelim. Belki biz anlamıyoruz ama diyecek bir şey de yok açıkçası. Bu Terrence Malick'in Tree of Life filminde örnek veriyorum ya. Bazı filmleri mutlaka izleyin diyorum ya. Bazı filmleri de izlemeyin diyorum. Ee, sinema sanatında ileri gitmiş kişiler izlesin. Yani ne diyeyim sana, bütün klasikleri izlemişsin. Akira Kurosawa'ları izlemişsin. Ingmar Bergman'ları izlemişsin. Theo Angelopoulos'ları izlemişsin falan da filan da bir sürü yönetmen sayayım size. Bunları izlediysen mesela Tree of Life'ı izle. Çünkü film zaten sükut, sükutun değeri üzerine. Ee, sessizlikten nasıl bir sinema sanatı yapılır üzerine. Çünkü Terrence Malick e, tası tarağı asmış bir yönetmen. Sanatçıların böyle bir durumu vardır. İşte biraz köşeye para biriktirmiştir. Ondan sonra ben bir ekmek bir soğanla yaşarım. Bazı, özellikle eski sanatçılarda böyle bir durum var. Sinema sanatçılarında da var. Geçen duydum, Francis Ford Coppola, yani Godfather'ın yönetmeni, parası bittiği için saatlerini falan satıyor. Çünkü en son bir film yaptı. İsmini unuttum. Metropolis miydi neydi? Hani sanatının zirveye çıkacağı bir eserle veda etmek istiyor. Terrence Malick de e, ondan sonra film çekmedi galiba. Tree of Life'la diyor ki bana bir bütçe verin. Ben de kendimden para katayım ki katmış yapımcılardan biri. Bir film yapayım. Daha önce prodüktörlerin izin vermediği, asla izin vermeyeceği, sinema perdesinde parasal olarak karşılığı olmayacak bir şey yapayım diyorlar ve ondan sonra da veda ediyorlar. Neyse, şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.